Arkadaşlar merhaba. Üçgende Açılar üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Ee, sıradaki başlığımız eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen tüm kenarları birbirine eşit olan, tüm açıları da altmışar derece olan üçgene eşkenar üçgen denir. Ee, gördüğünüz gibi bütün açıları altmışar derece, bütün kenarları da birbirine eşit olan üçgen eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgenin tek bir öz-, en önemli özelliği şudur açısı, yani başka özellikleri de var ama açıyla ilgili en önemli özelliği şu. Herhangi bir köşeden karşı kenara indirilen dikme ikizkenar üçgende olduğu gibi iki eş parçaya böler tabanı ve açıyı. Yani burada inilen dikme gördüğünüz gibi tabanı iki eş parçaya bölmüş, açıyı da iki eş parçaya bölmüş. Yani otuz otuz diye böler. Aynı şekilde burada inilen dikme de gördüğünüz gibi bu tabanı iki eş parçaya böler. Ee, aynı şekilde C F dikmesi de e, tabanı iki eş parçaya böler, açıyı da iki eş parçaya böler. Yani A D, B E ve C F hem yükseklik hem açıortay hem kenarortaydır ve bir noktada kesişir. E bunlar da uzunlukları da birbirine eşittir. Daha farklı özellikleri ileride eşkenar üçgenin uzunlukla ilgili özelliklerini anlatırken daha detaylı göreceğiz. Şu an e, bu temel özellikler yeterli. E, şimdi ilk sorumuza bakalım. Diyor ki bize A B eşittir B C eşittir A D olduğunu söylemiş. Verilenlere göre x nedir diye sormuş. Şimdi bir kere e, verilenleri şöyle gösterelim. Uzunlukları. A B uzunluğu gördüğünüz gibi B C uzunluğu ve A D uzunluğu birbirine eşitmiş. Bu bir. Şimdi ikinci olarak şuna dikkat ediyorsunuz. Burada iki tane açı var. Bir tane altmış var, on var. Şuradaki açı on derece, buradaki açı altmış derece. Şimdi altmış dereceye bakıyorsunuz. Kenarları birbirine eşit. E şimdi A B C üçgeninde A B kenarıyla B C kenarı eşit ve tepe açısı yani B açısı altmış derece olduğu için gördüğünüz gibi buralarda altmışar derece olmalı. Yani aslında A B C üçgeni eşkenarmış. O yüzden buraya kaç derece kalmış oluyor? elli derece. E gördüğünüz gibi burası eşkenar üçgen olduğuna göre A C kenarı da bu kenarlara eşittir. Dolayısıyla burada bir şey daha oluştu. A D ve A C eşit oldu. Yani ikizkenar üçgen oldu. O zaman tepe açısı elli derece olan ikizkenar bir üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Dolayısıyla şu açıyla şu açının tamamı birbirine eşittir. Yani ben ne yapacağım? yüz seksenden elliyi çıkaracağım. ikiye böleceğim. yüz seksen eksi elli yüz otuz. ikiye böldünüz. Buraya gördüğünüz gibi altmış beş kalıyor. Burası altmış beş olmalı toplam. O yüzden şuradaki açıya beş derece kalmış olur. Yani toplam altmış beş. Ee, orada altmış olduğu için x'e beş derece kalmış olur. Diğer sorumuz. Şimdi dikkat ederseniz burada A D kenarı, A B kenarı ve B C kenarı eşit verilmiş. E, ve burada bir altmış derece var. altmış derecenin kolları, yani yan kolları birbirine eşit olduğunda aklınıza eşkenar üçgen gelsin. E, eşkenar üçgen olmasına ne yapacağız? Buradaki B D kenarını birleştireceğiz. Yine maviyle başlayalım.
B D kenarını bu şekilde birleştireceğiz. Dolayısıyla ne oldu? Bu da eşit oldu. E gördüğünüz gibi burada eşkenar üçgen oluştu. Mecbur. Çünkü buralarda altmışar derece kalacağı için. E ondan sonra geriye kalan açıları da yazmaya çalışın. E dikkat ederseniz buradaki B açısı toplam yüz elli derece olduğu için yüz elliden altmış çıkarsa buraya doksan derece kalıyor. D B C üçgenine bakarsanız tepe açısı, yani burası doksan derece. Yan kenarlarda gördüğünüz gibi birbirine eşit olduğu için taban açıları da birbirine eşit olur. Yani doksanı ikiye böldüğünüz buralara ne kalmış oluyor? kırk beşer derece kalmış oluyor. E bize sorduğu şey X açısı olduğu için, yani buranın tamamını sorduğu için altmış artı kırk beşten gördüğünüz gibi yüz beş derece bulunmuş olur. Yine benzer bir soru. Ee, diğer soru da şöyle. Yine altmış derecelik bir açı var. Eşit kenarlar var. D E, E C ve B C gördüğünüz gibi eşit. Şimdi dikkat ederseniz burada ben D C kenarını birleştireceğim. Neden? Çünkü altmış derecenin kenarları eşit olunca D C'yi birleştirdiğinizde bu üçgenin her zaman eşkenar üçgen olduğunu söylemiştik. Bunu yine yapıyorsunuz. Burayı birleştirdiğimiz zaman ne oldu? D E C üçgeni eşkenar. Eşkenar üçgen olduğuna göre buralar altmışar derece kaldı. E bu sayede ne oldu? B D, E, D C kenarı da B C kenarına eşit oldu. Yani B D C üçgeni de ikizkenar oldu. Geriye kalan açıları da yazmaya çalışalım. Şimdi başka neler var burada bakın. Şu A D C üçgenine bakarsanız, bakın şurası A, A D C üçgenine bakarsanız şuradaki on derece ile buradaki altmış derecenin toplamı, iki iç açının toplamı şu dış açıya eşittir. İki iç bir dış özelliğinden. İki iç açının toplamı bu açılara komşu olmayan dış açıya eşitti. O yüzden burası yetmiş. E o zaman e, B, B C kenarı da D C kenarına eşit olduğu için, ikizkenar olduğu için X de buradan yetmiş derece olarak bulunmuş olur. Devam edelim diğer soru. iki bin on yedi L Y S sorusu var burada. Diyor ki A F D eşkenar üçgen D E ile A B'nin birbirine paralel olduğunu söylemiş. Başka ne var? Burada açıortaylar var. Bakın şu şurası açıortay. Şu da onlara eşitmiş. Yani burada gördüğünüz noktayla gösterilen açıların birbirine eşit olduğunu da biliyoruz. Şimdi A F D'nin eşkenar üçgen olmasından başlayalım. A F D üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre bu açıların birbirine altmış derece olduğunu biliyorum. Tüm açılar altmış derece, bu bir. Kenarlar da birbirine eşittir. O lazım olursa birazdan yazarız. Başka neyimiz var burada? D E ile A B'nin birbirine paralel olması. Bu önemli bir bilgi. D E ile A B doğruları birbirine paralelse burada yöndeşlik durumu var. Yani gördüğünüz gibi şuradaki açıyla şuradaki açı yöndeş açılardan dolayı, dolayısıyla burası ne yaptı? altmış derece oldu. Şimdi D C E üçgenine bakarsanız D köşesi altmış derece olduğuna göre geriye kaç kaldı üçgenin iç açıları toplamından? yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmi. Gördüğünüz gibi üç eşit parçaya bölünmüş. Yani yüz yirmiyi üçe böldüm. Buralar ne oluyor her biri? kırkar derece olmuş oluyor. Buna dikkat ediyorsunuz. E bu da tamam. Ondan sonra bakacağınız olay şu.
Şu üçgene baktığınızda bakın D C F üçgenine baktığınızda şu kırk derece ile şu x'in toplamı, yani iki iç açının toplamı buradaki altmış derece dış açısına eşittir. Yani kırk artı x eşittir altmıştan, x buradan yirmi derece olarak bulunur. Yani siz bunu iç açılar toplamından da bulabilirsiniz ama her zaman olduğu gibi iki iç bir dış olayı daha kolay oluyor. Devam edelim diğer sorumuz. Diğer soru da şöyle yine. Burada yine bir altmış derece var. Gördüğünüz gibi D C uzunluğu ile B C uzunluğu da birbirine eşitmiş. Yani B C biraz uzun gibi görünse de orasının eşit olduğunu söylediği için öyle kabul ediyoruz. Ondan sonra ne yapıyorum? E, bunu birleştirdim yine. altmış derecenin kolları eşitken bunu birleştirdiğinizde bu D C B üçgeni ne oluyordu? Eşkenar. O yüzden buralar da mecburen altmış altmış derece olmuş oluyor. Dolayısıyla burası da eşit olur. Yani D C B üçgenin eşkenar üçgen olduğu için kenarlarının eşit olduğunu gösterdik. E, dolayısıyla ne oluştu? A D B üçgeni de gördüğünüz gibi ikizkenar oldu. Yani A D ile D B eşit olduğu için ikizkenar, yani burası da yirmi derece olarak bulundu. E şimdi dikkat ederseniz burası x derece. E bakıyorsunuz burası da x derece. İkizkenar üçgen olduğu için A D C üçgeni ikizkenar olduğu için oralarda x derece. E ondan sonra bundan sonra yapacağınız birkaç özellik var. Yani birçok yol var ama mesela neler yapabiliriz? Şöyle göstereyim. Mesela şu açının tamamı, bu açının tamamı ve bu açının tamamı hepsinin toplamı yüz seksen olduğuna göre buradan x'i bulabiliriz. Bu birinci yol. İkinci yol olarak şunu söyleyebiliriz. Bakın şurada bumerang özelliği var. Bakın şu taradığım üçgene göre bumerang özelliği var. Bumerang özelliği de neydi hatırlayın. Şuradaki açı, bu açının tamamı ve bu açının tamamı şu açıya eşitti. Buradan yazarak, denklem kurarak e, sonra A D C üçgenin iç açıları toplamından x'i bulabilirsiniz. Veya ben şunu yapacağım. Farklı yollar görmeniz her zaman için sizin için daha iyi. Yani daha iyi e, bakış açısı kazanabilmeniz için bu yolları görmeniz önemli. Şimdi ne olacak burada? Başka ne var? A D, e, A B D, e, A B D C bu dörtgenine bakarsanız taralı e, iç bükey dörtgende ne var burada? Bumerang özelliği. Bumerang özelliğine göre ben ne biliyorum? İçerideki açıların toplamı dışarıdaki açıya eşitti. Yani x artı x artı yirmi artı yirmi neye eşit? altmışa. Buradan yapacağım. Bu sanki biraz daha basit olacak. Yani x artı x artı yirmi var. Artı yirmi daha var. Eşittir altmışa eşit. E buradan iki x bu tarafa yirmi yirmi kırk yap. Diğer tarafa attım yirmi kaldı. iki x yirmi ise x buradan on derece bulunur. Yani dediğim gibi birçok yoldan yapılabilir. E, değişik yolları görmeniz sizin için önemli. Evet, devam edelim. Diğer bir e, özelliğimiz açılarına göre üçgenler. Yani bu konunun başlarında başlarken kenarlarına göre üçgenlerden bahsetmiştik. Çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgeni bitirdik. E, bundan sonraki açı çeşitlerimiz açılarına göre ayrılıyor. Açılarına göre üçgenler de yine ne var? Dar açılı üçgen, geniş açılı üçgen, dik üçgen ve ikizkenar dik üçgen olarak dörde ayrılıyor. E, birinci üçgenimiz şu. Dar açılı üçgen. Dar açılı üçgen ne demek? Adı üstünde bütün açıları dar açı olması lazım. Dar açı ne demekti? Ölçüsü doksan dereceden küçük, sıfır dereceden büyük. Yani burada sıfırdan büyük olarak yazmadım ama zaten E, mecburen sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani A açısı doksan dereceden küçük, B açısı da doksan dereceden küçük, C açısı da doksan dereceden küçükse, yani şurada gördüğünüz açıların hepsi doksan dereceden küçükse bu açıya, üçgene dar açılı üçgen denir. Geniş açılı üçgen de bir açısı doksan dereceden büyük olan üçgene geniş açılı üçgen denir. Gördüğünüz gibi burada B açısının doksan dereceden büyük olduğunu söylemiş. Tabii yüz seksen dereceden de küçük olur. Zaten yüz seksen olursa ortada üçgen olmaz. O yüzden buradaki açı ne oluyor? doksan dereceden büyük oluyor. Zaten bir üçgende bir açıdan başka iki tane geniş açı olamaz. Yani iki tane geniş açılı bir üçgen olamaz. Çünkü iki tane doksan dereceden büyük açı olursa o üçgen zaten üçgen olmaz. Çünkü yüz seksen dereceyi aşar. E, dolayısıyla bir üçgende bir tane geniş açı olur ve diğer açılar da kesinlikle dar açı olmak zorundadır. Burada gördüğünüz açılar da mecburen dar olmak zorundadır. Yani bu da yorum sorularında ileride karşımıza gelecek. E, bundan sonraki başlığımız dik üçgen ve bu önemli bir olay. E, ileride zaten dik üçgeni ayrıyeten işleyeceğiz. Bu konudan sonra, e, üçgende açılar konusundan sonra. Dik üçgen ne demek? Bir açısı doksan derece olan üçgene dik üçgen denir. Ve dik üçgeni göstermek için birkaç yöntem kullanılıyor. Ya B açısı doksan derece diye böyle açık olarak yazılır ya da genelde şunu kullanılıyor. A B ile B C doğru parçaların dik olduğunu söylüyor. Diklik sembolüyle ters T ile gösteriliyor. A B ile B C birbirine diktir. Bu dik üçgenin tanımı ve orası dik üçgen olduğuna göre buradaki açılar da yine doksan dereceden küçük olmak zorundadır. Ve burada doksan derecenin karşısındaki bu kenara, ileride buna yine ayrıntılı göreceğiz, hipotenüs deniyor. Hipotenüs. Şuradaki kenarlara da dik kenarlar deniyor. Buradaki kenar dik kenar. Gördüğünüz gibi buradaki kenar da yine dik kenar olarak ifade ediliyor. Evet, devam edelim. Diğer başlığımız ikizkenar dik üçgen. Aslında bu dik üçgenin alt maddesi. E, dik üçgen, ikizkenar dik üçgen ne demek? Bir dik üçgen aynı zamanda ikizkenar oluyorsa, yani şu iki kenarı gördüğünüz gibi birbirine eşit oluyorsa bu üçgene ikizkenar dik üçgen denir. Dolayısıyla buralar mecburen kırk beş kırk beşer derece olarak ayrılmak zorundadır. Yani buna kırk beş kırk beş doksan üçgeni dendiği de oluyor. Veya ikizkenar dik üçgen denilebilir. Yani burada gördüğünüz gibi A B kenarı B C kenarına eşittir. Devam edelim. Muhteşem üçlü. E bundan sonraki bu kavramımız muhteşem üçlü. Muhteşem üçlü çok önemli bir kavram. Çok karşımıza çıkacak bundan sonra. Yani üçgende e, sorularında, dörtgen sorularında ve ilerideki çember, analitik bütün konularda bu karşınıza gelir ve çok önemli bir kavram. Şimdi muhteşem üçlü dediğimiz olay ne zaman geçerli? Önce elinizde bir dik üçgen olabilir, olması gerekiyor. Veya dik üçgen olması, e, dik üçgen olması yetmiyor. E, bir dik üçgende doksan dereceden gelen bir doğru parçası, yani gördüğünüz gibi burada bir A D doğru parçası var. Eğer bu tabanı iki eş parçaya bölüyorsa şu A D uzunluğu da onlara eşittir diyor. Yani muhteşem üçlünün tanımı bu. Yani doksan bir dik üçgende hipotenüse ait olan, yani B C kenarına ait olan kenar ortay e, hipotenüsün yarısına eşittir. Yani gördüğünüz gibi B D, D C ve A D kenarları birbirine eşit. Onu yazalım önce. A D kenarı, B D kenarı ve D C kenarı birbirine eşittir. Şimdi burada sorularda size muhteşem üçlü olduğunu belirtmez. Ee, şöyle anlayacağız bunu. Birkaç örnek verelim buraya. Mesela bir dik üçgenin olduğunu söyler ve şu iki kenarın eşit olduğunu söyler. Bu yeterli bakın. Bir dik üçgen varsa doksandan gelen bir çizgiyle yandaki kenar birbirine eşitse uzunluk olarak şunun eşit olduğunu biz söyleyeceğiz. Ee, veya bir üç, dik üçgen verir yine. Bakın burada bir dik üçgen verir. Burada bir dik üçgen verir. Şu iki kenarın birbirine eşit olduğunu söyleyebilir mesela. Şu ikisi de yeterli. Bu ikisi olabilir veya diğer ikisi de olabilir. Mesela bu ne oluyor? Bu ikisinin eşit olduğunu söylerse biz bu kenarın da eşit olduğunu biz söyleyeceğiz. Bu da muhteşem üçlünün özelliğinden dolayı. Birazdan ispatını da gösterelim bir tanesini. Ee, diğeri de e, üç tane kenarın eşit olduğunu gösterebilir. Mesela bir üçgende üç tane kenarın birbirine eşit olduğunu söylerse şuranın dik olduğunu biz söyleyeceğiz. Böyle olduğu durumda. Şimdi muhteşem üçlünün özelliklerini verdik. Mesela bir tane ispatını yapalım. Şurayı silerek göstereceğim. Mesela böyle olsun. Sadece bu bilgilerle, yani üç tane parça, aslında muhteşem üçte dört tane eleman var. Bir diklik var, üç tane de eşit kenar var. Bunlardan üç tane, üç tanesi varsa dördüncüsü de mutlaka var. Özellik bunu söylüyor. Şimdi ispatımız nasıl? Mesela burada bir, böyle bir tane üçgen var. Eğer B D ile D C'nin eşit olduğunu söylerse burada da bir diklik varsa biz şöyle ispatlayacağız bunu. Şöyle morla göstereyim. Ben buradan bir tane dikme atarsam. E buradan bir tane dikme attığımda bakın buradaki kenarlar birbirlerine paralel. Tabi burada benzerlikle ilgili e, bir kavramımız var. Daha önce daha sonra söyleyecektik ama burada şöyle bilin. Eğer şu A B kenarı ile buraya da mesela ben E dersem D E kenarı birbirine paralelse şu iki kenar da birbirine eşit oluyorsa şunların da eşit olduğunu söylüyor. Özellik bunu söylüyor. E, orta taban özelliğini. Bundan sonraki özellikle zaten bundan da bahsedeceğiz, e, bahsedeceğiz tekrar. Benzerlikten gelen bir olay. Thales'ten. Ne oluyor? Gördüğünüz gibi buradaki A D C üçgeninde D E dikmesi tabanı iki eş parçaya bölüyor. O zaman biz ne biliyoruz? Bir üçgende herhangi bir dikme tabanı iki eş parçaya bölüyorsa bu üçgen ne oluyordu? İkizkenar oluyor. Dolayısıyla şu A D'nin de eşit olduğunu biz söyleyebileceğiz. Yani gördüğünüz gibi muhteşem üçlü olayı bu şekilde ispatlanmış oldu. Diğerleri de aynı şekilde ispatlanıyor. Mesela burada ikizkenar üçgen var. Buradan dik atarak bunu ispatlayabilirsiniz. Diğerlerinin de eşit olduğunu görebilirsiniz. Paralellikten dolayı mesela burada iki eş parçaya bölecek. Paralel olduğu için yine bakın burada kenarlar paralelse şunlar da birbirine eşit olmak zorundadır. Böyle aklınızda kalabilir. Mesela son maddede neden e, oluyor onu da söyleyelim. Eğer burada eşitlik durumları varsa, yani şu şekilde ise tepe açısı neden doksan? Bunu da ispatı şu şekilde yapılabilir. Örneğin ben şuradaki açıya A dersem ikizkenar olduğu için burası da A. Ben şuradaki açıya B dersem buradaki açıda gördüğünüz gibi B. E, tüm iç açıları toplarsam iki artı iki B yüz seksen. O yüzden de A artı B ne gelmiş oluyor? iki artı iki B yüz seksenden A artı B buradan doksan derece olarak bulunmuş olur. Yani muhteşem üçlü olayı karşımıza bu şekillerde karşımıza, e, karşımıza çıkabilir. Mesela bununla ilgili soru tiplerine bakalım. İlk sorumuz şöyle.
A E uzunluğu, E C uzunluğu ve D B uzunluğunun birbirine eşit olduğunu söylemiş. Gördüğünüz gibi buradaki A E, E C ve B D birbirine eşit olduğunu söylüyorsa. Şimdi bakın burada diklik var. Yani muhteşem üçlünün elemanlarını e, fark etmeye çalışıyoruz burada. A B C dik üçgenine göre doksandan gelen bir doğru parçası, yani E C doğru parçası gördüğünüz gibi şu uzunluk şu uzunluğa eşit olarak verilmiş. O zaman üçüncünün eşit olduğunu biz söyleyebiliyoruz. Özellikten dolayı. E, dört elemandan üç tanesi var. Şurası da olmak zorundadır. E, ondan sonra ne oluştu bakın. E, B D E üçgeni de ikizkenar oldu. Aynı zamanda B E C de ikizkenar olduğuna göre şuradaki açı otuz beş derece ise buradaki açı da gördüğünüz gibi otuz beş derece olur. Daha sonra B E C üçgenine göre iki iç açının toplamı, bakın şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı şu açıya eşittir. Dolayısıyla burası ne yaptı? yetmiş derece. B D ile D E eşit olduğuna göre gördüğünüz gibi burası yetmiş derece. O zaman iki, e, üçgenin iç açıları toplamından B D E üçgeninde yetmiş yetmiş daha yüz kırk. O yüzden buraya ne kalmış oluyor? kırk derece kalmış olur. Başka nasıl karşımıza çıkabilir? Mesela alttaki gibi bir örneğimiz var. Bu sefer ne vermiş? A B C dik üçgenini vermiş. Gördüğünüz gibi buradaki D orta nokta. Yani şuradaki A D, D C ve F B'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş. E o zaman ben şu B D'yi çektiğim zaman muhteşem üçlüyü bu sefer ben kendim oluşturuyorum. Yani B D'yi çektiğiniz zaman bunun eşit olduğunu biz söyleyebiliyoruz. Muhteşem üçlünün özelliğinden dolayı. Peki bu sayede ne oluştu? Gördüğünüz gibi B F D üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Onu anlamış olduk. Ondan sonra verilen açılardan diğer açıları bu yazmaya çalışalım. Şimdi B D C üçgenine bakarsanız şurası ikizkenar olduğu için burası yetmiş ise gördüğünüz gibi burası da yetmiş. Şurası toplam doksan olduğu için buraya ne kaldı? yirmi. Ondan sonra şu B F D ikizkenar üçgenine baktığınız zaman şuradaki açının tamamı gördüğünüz gibi yüz derece. E burası da ikizkenar olduğunu söylemiştik. Orası x, burası da x oluyor. O yüzden ne oluyor? yüz seksenden yüzü çıkarıp ikiye bölmem gerekiyor. Yani yüz seksen eksi yüz seksen ikiye böldüğünüz zaman buralara ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi? kırkar derece kalmış olur. Evet, bu şekilde. Devam edelim. Yani bazen sorularda muhteşem üçlünün elemanlarından bir tanesini eksik veriyor. Bazen de çizgiyi çekerek biz muhteşem üçlü oluşturuyoruz. Bunlar önemli. Mesela burada dikkat edin, yine bir A B C dik üçgeni var. Ne var? Ee, A D ile A D ile D B'nin eşit olduğunu söylemiş. Şunun da eşit olduğunu söylemiş. Şimdi dikkat ederseniz burada D C'yi çektiğimiz zaman muhteşem üçlü oluşacağı bariz. Bunu çekiyorsunuz. E bunu çektiğiniz zaman burası da eşit oluyor. Ondan sonra zaten işimiz kolaylaşıyor. Yani A D C üçgeni ikizkenar oldu örneğin. O zaman ben buradaki açı elli ise buradaki açının da elli derece olduğunu söyleyebilirim. O zaman ne oldu? Orası elli ise ve E D C üçgeni de ikizkenar üçgen olduğu için e, taban açıları birbirine eşit oluyor. Yani burası da alfa oluyor. O zaman ne yapacağım ben? yüz seksenden elliyi çıkarıp ikiye bölmem lazım. Yani yüz seksen eksi elli yüz otuz, ikiye böldüğünüz zaman buradaki açılar altmış beşer derece olmuş olur.
Devam edelim. Bir de bu tarz sorular var. Burada muhteşem üçlüyü biraz e, kendimiz kestirmemiz lazım. O da şöyle. Yani biraz özel bir soru. E, zaten bu tarz soruları gördüğünüz zaman aklınıza gelecektir bunlar. E, ne zaman yapacağız peki bunu? Şimdi dikkat ederseniz e, bir dik üçgen vermiş. Nasıl dik üçgen? A B ile A D e, doğru parçaları birbirine e, dik kesiyor. Aynı zamanda ben şu B D'nin A C'nin iki katı olduğunu söylediği için A C'ye K dersem burada B D iki K olur. Bunu yazdım. Şimdi yazıyorum bunu. A C K olduğuna göre burası iki K oldu. Şimdi dikkat edin, burada K ile iki K arasında bir bağlantı kurmanız lazım. Peki bu bağlantıyı nasıl sağlarız? Şimdi muhteşem üçlüyü de ne yapıyorduk biz? doksandan gelen bir doğru tabanı ortadan bölüyorsa muhteşem üçlü oluyordu. O yüzden tabanı ortadan bölecek şekilde ben buraya mesela bir A E doğru parçası çizersem şu, yani şu parçalar K olsun direkt. Zaten buraya iki K demiştik. K K diye ayırdım. O yüzden muhteşem üçlü olduğu için bakın burası da K olmuş olur. Peki bu ne işime yaradı? Gördüğünüz gibi burada ikizkenar üçgenler oluştu. Yani A D E üç, A B E üçgeni ikizkenar. Aynı şekilde A E D ikizkenar, aynı zamanda da A E C ikizkenar. En önemlisi zaten A E C burada. E ondan sonra ne yapıyorum? Burası ikizkenar olduğuna göre burası yirmi altı ise bakın burası da yirmi altı. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için burası ne yaptı? elli iki derece. E gördüğünüz gibi burası ikizkenar üçgen olduğu için burası elli iki ise alfa da elli iki derece olmuş olur. A E D, A E C üçgeni ikizkenar olduğu için. Bir benzer sorumuz daha var. Yön, yön farklı bu sefer. Aynı soru sayılır. Yani burada ne demiş bu sefer? A B uzunluğu K iken D C uzunluğu iki K demiş. O zaman ben ne yapacağım? Yine muhteşem üçlüyü oluşturacağım. E, muhteşem üçlü olması için ne yapıyorum yine? doksan dereceden taban ortadan bölecek şekilde bir çizgi çekiyorum. Örneğin yine burası yine A, E, A E olsun. Buralara yine K K diyorum. Muhteşem üçlü oluşturduğum için burası da K oldu. E ondan sonra ikizkenarlıklardan faydalanarak bulalım. E ne biliyorum ben? Buradaki A B kenarıyla buradaki A E kenarı birbirine eşit olduğu için ikizkenardı. E, ikizkenar olduğuna göre e, burası kırk derece olduğuna göre gördüğünüz gibi burası da kırk derece oldu. Daha sonra A E C üçgeni de ikizkenar olduğu için bakın burası da alfa. O zaman bu alfa ile bu alfanın toplamı da buraya eşit olacak. Yani iki iç bir dıştan iki alfa eşittir kırk olmuş oldu. Alfa da gördüğünüz gibi yirmi derece olarak bulunmuş olur. Evet, bu konuyla ilgili son sorumuz. Bu soruyla videoyu bitirmiş olalım. Ee, bir dik üçgen var. Nerede dik üçgen var? A H, A H C dik üçgen bakın. E, bu dik üçgene göre ne var? Orta nokta var. Yine muhteşem üçlü oluşturacağımız iki nokta burada belli. Yani H noktası ile D noktasını birleştirdiğimizde doksandan gelen bir doğru parçası tabanı ortadan böldüğü için muhteşem üçlü olacak. O yüzden burası eşit. E ondan sonra size verilen açılar, açıdan yola çıkarak diğer açıları yazmaya çalışıyorsunuz. E burası ikizkenar olduğuna göre bakın burası da yirmi. Şu B D H üçgeninde yirmi derece ile bu yirmi derecenin toplamı buraya eşit. İki iç bir dıştan bakın burası da kırk oldu.
E ondan sonra ne olacak? E, H D ile D C de eşit olduğu için, yani bu üçgen de ikizkenar olduğu için bakın burası da kırk oldu. E daha sonra A H C üçgeni dik üçgen olduğu için buranın tamamı doksan ise şuradaki açı kırk derece ise şu x'e kaç kalıyor? doksan eksi kırktan elli derece kalmış olur. Evet, bu soruyla bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki derslerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.